Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra şu an pat diye vlog açtım tekrar. Çünkü bugün benim doğum günüm. Kocam Bey beni bir yere götüreceğini söyledi ve nereye gideceğimizi bilmiyorum ama bazı ipuçlarını yakaladım. Çünkü Nursu'yla mesajlaşmaları vardı. Bu arada size kendi evimden sesleniyorum. Evlendim. Yani bunun vlogu gelecek. Dış çekim vlogu gelecek. E, düğün kına vlogu gelecek. Tabii çekebildilerse o gün. Çünkü bende değildi telefon. Arkadaşlarımdaydı. Çekebildilerse hepsini editleyeceğim. Ama şu an çok yoğun bir koşuşturmanın içinde olduğum için e, edit yapamıyorum. En kısa zamanda yapacağım. Neyse. Bugüne gelelim. Hemen size içeriye gidip ne giydiğimi göstereyim. Dolabın aynasından çekeceğim. Çünkü içerisi birazcık dağınık. O yüzden boy aynasından çekemiyorum. Çünkü çalıştığım için çok fazla temizlik yapamıyorum. Her neyse. Bugün ne giydim? Böyle tatlış bir şey oldum. Böyle terlikler giydim ve etek ve üst büstiyer. Böyle oldum. Saçlarımı aşağı inci küpelerimi taktım. Böyleyim yani normal. Çok fazla abartmadan. Hemen size şeyleri de göstereyim. Şöyle terliklerim çok tatlı. Eteğim böyle. Desenleri tam olarak böyleyim. Bunlar dışarıya gittiler şimdi. Yani Burak diye kuzenimiz var. Yiğit'in kuzeni. Onunla ve Yiğit'in kardeşi vardı yanımızda. Beni işten aldılar. Hemen hazırlandım. Yani bunları giydim. Ee, bugün yani daha fazla süslenebilirdim ama ikimizin çıkacağını düşünüyordum ve rahat bir yerlere gideriz diye düşünüyordum. Ama nereye gideceğimizi de tam olarak da bilmiyorum aslında da. Yine yakaladım işte yakalayacağımı arkadaşlar. Bu arada Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şu çantamı alacağım. Hemen size göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Şöyle. Şuranın rezilliğine bakmayın. Bunların hepsi, yani bu doğum günü vlogu nasıl bir vlog oluyor? Bunların hepsi mont ve yeterince askım olmadığı için onları asamadım. En yakın zamanda askı alıp yani birileri de yardıma gelirse onları asacağım. Şöyle bir çanta almayı düşünüyorum elime ya da omzuma da takabilirim, bilmiyorum. Yani tatlı oldu, fena olmadım diye düşünüyorum. Çok süslenemedik ama olsun. Bye. Şuradaki sepeti de görmeyin çünkü bazen ee, çamaşırlar havalansın diye çamaşır asıyorum. Kurutmaya atmıyorum. Çünkü yumuş kokusu geliyor kurutmada yani. Ne yapayım? Güzel koksun istiyorum çamaşırlar. Her neyse şimdi Yiğitleri bekliyorum. Ee, gelsinler hemen çıkacağız. Bu arada bugün bu nasıl bir vlog olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Ama boş bir şey de çıksa hepiniz diyorsunuz ki artık YouTube'a video at ve ben YouTube'u çok fazla özlediğimi fark ettiğim için boş da olsa kötü de olsa atacağım. Bugün çekiyorum. Otoboku çekiyorum bugün, atıyorum vallahi. Aa, iyisiniz Hemen size şu tatlış mı tatlış terliklerimi gösteriyorum. Ee, bunu Naz'dan aldım. Naz Genç Instagram sayfasını hemen size etiketliyorum. Çok tatlı bir terlik. İnşallah numarası kaldıysa bence alın derim. Çok tatlı ya. Çok minnoş. Çok sevdim. Eteğim böyle desenleri falan. Şurasında bir fiyongu var. Bir de oturarak da göstereyim size. Şöyle hani yarım açılıyor. Bunu da Defacto'dan almıştım arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Üstümdeki büstiyer de normal bir büstiyer aslında. Yani şöyle birazcık daha uzun. Şöyle falan oluyor ama ben geri kıvırıyorum. Daha tatlı duruyor. Arkası biraz daha açık. Yani nasıl gösterebilirim? Zaten aynada göstermiştim. Ee, bir de hani dümdüz değil, böyle geliyor. Ve bu benim hoşuma gitti bayağı. Bunu da MyDolap'tan almıştım. Instagram adresini bırakıyorum. Bir de çantamı göstereyim size. Çantam da şöyle tatlış mı tatlış küçük bir çanta. Ee, şöyle içinden hemen bulabilirsem. <laughs> Çok zorlu şartlarda, evet, ev anahtarlığı. Şöyle bir askısı çıkıyor arkadaşlar. Bunu da Nils aksesuardan almıştım. Evet, düşürdük her şeyi. Nils'ten almıştım. Bunun da Instagram adresini bırakıyorum. Tekrar yolda giderken çekerim. Şimdilik kesiyorum burada. Bu arada ben vlog çekmeye çekmeye tekrar vlog çekmeyi unutmuşum ve bu benim bayağı bir sinirimi bozmaya başladı. Vlog çekmeyi çekmediğim için konuşamıyorum şu an. Resmen konuşamıyorum ya. Bir de balkondayım. Beni birileri görecek, bu kız deli mi falan diyecek diye. Yine şunu aşamadım. O yüzden böyleyim biraz. Beklemedeyim. Yine kocamı bekliyorum. Aha, zil çaldı. Evet. Koşuyoruz. Arkadaşlar aç videoyu dediler.
Aç videoyu. Burak getir o yazdığın yazıyı.
Bir dakika, hayır.
<laughs> Getir ama bir görsün.
Tamamlayacağım onu. Hayır getirme. Dur gösterme şimdi.
Hayır, görmeli ama.
Bitmeden gösterme.
Getir.
Bitsin öyle göster.
Bak şimdi. <laughs> Burada ne yapmaya çalışmış biliyor musun?
Y harfi mi?
Bak şimdi. <laughs> İyi yapacakmış.
Ne bu?
Sonra <laughs> iyi yaptığını zannetmiş, Y'ye devam etmiş. İyi ki doğdunun iyisi ve Y'si.
O yüzden iyisiz iyi ki doğdun yazacağım sana. Mecbur.
İyi ki doğdun.
Tamam.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Yazayım hemen onu.
<laughs> Evet arkadaşlar, Burak bana şampanya almış. Hem de pembe renk.
Ama şu an görmedi. Orada getireceğim, sürpriz yapacağım.
<laughs> Tamam.
Orada görmemiş gibi davranman lazım.
Bunu da alın.
Şu an yok o şampanya.
Tamam, şu an yok o şampanya.
Can çıkmamış yerinde, aslan gibi geri döndüm.
İlk misafirlerimiz geldiler. <laughs> Solun en sevdiğim kuzenim ve Şevom. Ebru da burada.
Efe hoş bulduk.
<laughs> Evet, e, üçüncü misafirim, davetliyim.
<laughs> Doğum günü çocuğu benim aslında. O yüzden son geldim.
Ben seni ilk günkü gibi duruyor.
Böyle kapatmayayım işte ben. Hayır, böyle de değil.
Belli mi?
Böyle bir şey bence bu ya.
Bence de öyle.
Çok tatlı.
Ne
<laughs> Ne yalan?
<laughs> Bunun kapağı da var mı bunun? Bu kapak işte.
Çok beğendim.
O mu kapak? He.
Evet, bu bir de bunda Nesquik yiyeceğim bundan sonra.
Derden bulur bu insanlar, ben mutsuzken gülünecek şey fayda. İki kelime diyor tarafa, sonra da
Çok güzel. Evet arkadaşlar, Şevom'un hediyesini <laughs> çok yakıştı bana. Evet, gösterelim. Evet, gösterdim zaten ben az önce. Şimdi oturuyoruz, yemek falan yedik, bir şeyler içtik, sohbet, muhabbet, meyvelerimizi bekliyoruz. Pastam vardır diye düşünüyorum, herhalde vardır. <laughs> Pastam gelirse inşallah keseceğim, pasta da yiyeceğiz. Böyleyiz, Şevval, Ebru falan filan.
Güzel bir akşam.
Her şey bence güzel gidiyor. Sence?
Güzel. Bir de ışık güzel olsaymış daha güzel olacakmış. Ama olsun. İyi de olsa kötü de olsa açacağım dedim bu videoyu.
Yok, iyi iyi. Evet. Atmazsa
Açacağım. <laughs> Açacağım. Bu sefer açacağım. Şimdi herkese doğum günüm hakkında ve kendi hakkımda bir şeyler söylettireceğim. <laughs> Yüzsüzlüğün de bu kadar.
önce ben söyleyeyim. Bir saniye.
Hayır, arka kamerayla. Bu kötü çekiyor böyle.
Hayır hayır, ön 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 kamerayla ön ön ön.
Ön kamera, evet tamam.
Ay burası ıslakmış, bir saniye.
Evet, başlıyorum.
Önce ben. Ee, ben Aleyna'dan daha mutlu.
Bak duymuyorum, gidiyorum, elden ele verin.
Bir şey diyeceğim. Ner nereye? Şöyle tutsam olmuyor mu?
Öyle tutman lazım. YouTube için yap.
Ben Aleyna'dan daha mutluyum bu seferki doğum gününde. Çünkü bu seferki doğum gününde yanındayım. Geçen doğum gününde yanında olamamıştım. Hediyesini kapıp gelmiştim. Ama bu seferkinde daha da mutluyum. Yanındayım. Seni çok seviyorum. Öpüyorum, en sevdiğin eltin.
Ben oynamak istiyorum.
Evet Aleyna'cığım.
Oynak, oynak bir kızım. Oynamak istiyorum ama oynayamıyorum.
Evet. En sevdiğim yengem. İyi ki doğdun. Seni çok seviyorum. En sevdiğim yengem iyi ki kesiyorum. Al sen de Aleyna'nın doğum günüyle ilgili bir şeyler söyle bakayım. Ben çok kısa
Utandım, bakmayın. Bak. İyi ki doğdun canım arkadaşım. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Güzelliğim benim. Enerjik, mutlu bir kız. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Sende sıra.
Dediler ki Aleyna hakkında kısa bir şey söyle. Ben onun hakkında kısa bir şey söyleyemem. Çok uzun. Zaman alır.
Bu ortamda herkes benim bir sınıf arkadaşım falan oldu biliyor musun?
Ben ne diyeceğim?
Bak bunu biz aynı
Aleyna hakkında kısa bir şey söyleyecekmiş.
Ne söyleyeyim?
sınıftaymışız ama denk gelmedik. Yeni sınıf arkadaşım.
Doğmuş.
Onlar sınıf arkadaşlar aynı okuldaydık.
Ne?
Doğmuş işte, ne diyeyim ben?
Doğum.
Ortaokul sınıf arkadaşı.
Ha, tamam.
Evet, bu da ortaokul dershane sınıf arkadaşı.
Saçmalama. İyi ki doğdun, seni çok seviyorum. Dur, kamerayı bulamadım.
Anıl, Aleyna hakkında kısa bir şey söyle.
Ya niye böyle yaptın ki şimdi? Şu an çok farklı bir şey söylüyordum. Babam kapıda kaldı.
Söyle.
Az söylemeyeyim ya şimdi. Az, babamı bir arayayım da az dur ya.
Tamam. Yeterli.
Doğum günü kutluyoruz YouTuber Aleyna Hanım'ın. Özledim seni, düştüm yollara.
Kaçtım gönlümün rüzgarına. Bir hayal sanki, bir macera.
Bilek şut.
Bu yıl ben çok şey diliyorum arkadaşlar gerçekten.
Yıkıldım, kelimeler paramparça. Yandım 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 yandım, yine yandım. Salla salla vur duvara. Çapkınım bu kovardayım, yirmi dört ayardayım. Her gece gece barda, sizde. Kendim kovarda. Söyle senden başka kimim var benim?